2497, 2498, 2499. Benim çekirdek izleyici kadroma sesleniyorum. Bu videoyu size özel yapıyorum. Herhangi bir ucundan kulağından izlenir mi, acaba bu video tutar mı diye bir kaygı gütmeden.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Setime girmeden önce hayat boyu benden desteklerini esirgemeyen sevgili arkadaşlarım, özellikle YouTube'daki videolarıma, içeriklerime destekte bulunan İzzet, FB Turgut, Oysan, size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu olan az bir motivasyonumu sizlere borçluyum. O zaman bu şınavlar sizin için gelsin. Çağatay, Berker. Evet, burası iyi. Bu İzzet için. Bu Ulvi için. Bu Tamer için. Bu Jack ve John Ali için. Bu Oysan için. Bu FB Turgut için. FB Turgut için iki tane. Bu Olga için. Bu da Berker için dedik mi ya? Bu Berker için. Bu da Sinan için. Bu Tale için.
Talecan, günlük 83 liraya çalışıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Hiç yoktan iyidir ve günümüz boş geçmiyor. Bence kaliteli bir gün olacak bizim.
Bu Gürkan Hoca için. Bu babam için. Bu Can abi için. Bu Ramazan için. Bu Olga'nın babası için. Bu burada ismini saydığım insanlar dışında kalan ama videolarda izlenmelere katkı sağlayan o isimsiz kahramanlar için. Sizin için 5 tane. Bu anam için. Anam için 5 tane. Bu kardeşlerim için. Üçü için toplam 3 tane. Bu Ayşe için bonus. Bu bütün akrabayı taalukat için. 2 tane. Bu Romeo için. Bu Kocaeli Üniversitesi'ndeki tanıdığım tüm güzel insanlar için. Bu önümüzdeki yaz sezonunda geçireceğimiz güzel
Barcelona.
bu önümüzdeki yaz sezonunda geçireceğimiz güzel günler için Dürdane ablaya.
Bu sizle olan iletişimimi sağlarken kullandığım elektronik cihazlarım, kameralarım falan filan için.
The problem is, if I get down, I might never get up.
Bu videonun altına bu mübarek cuma günü yüzü suyu hürmetine hayırlı cumalar yazana önümüzdeki videoda adını söyleyeceğim. Ama şınav çekerek değil, barfix çekerek. Yorum yapmayı unutmayın. Bu da tüm Müslüman alemine gelsin. Anneme de selamlar olsun. Bana hayırlı güzel videolar çekmemi tembihledi. Bu vesileyle de onu analım burada. Beğenmeyi unutmayın. 2497, 2498, 2499,
เอาพาไปหาหมอหน่อยเลย
2500. Bu video 2500 izlenme gelirse, bakın beğeni demiyorum, izlenme gelirse 2500 şınav çekeceğim. 2 günümü alabilir ama hepsi gerçek zamanlı olacak. Toplamda 1 saatlik, 1,5 saatlik bir video olur. Bunu yapacağım. Dediğim gibi 2500 izlenme diyorum sadece. Görüşmek üzere. <laughs> Umarım gelir de bana burada yapacak bir şey çıkar. Vakit geçer. Hadi görüşürüz.